Bak, burada ne var? Seversin sen.
Su muhallebisi.
Al bakalım. Bu da kaşığın.
İstemez. O işini bilir. <laughs> Amirim, su muhallebisi deyince akan sular durulur Sırrı'da. Yanında her zaman muhakkak bir tatlı kaşığı vardır. Sırrı, hadi söyle bakalım. Kimseyi gördün mü parkta?
Bir adam kolundan çekiyordu kızı. Hep bağırdı kıza.
Nasıl bir adamdı tarif et bize.
Peki görsen tanır mısın bu adamı?
Tanırım tabii. Niye tanımayayım? <laughs>